Selamlar arkadaşlar. Ulan söyleyemedim. Bir an gıcık tuttu. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Naz. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Lejyon'dan çok sevdiğim arkadaşlarım, kardeşlerim var. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda 2000 elmasın katılım şartlarını açıklayacağım. Onu da hemen videonun son kısmına doğru söyleyeceğim. Bilginiz olsun. Hemen bana çok sorulan Vahşi Ruhların öz sistemi hakkında ve gümüş nasıl kasılır bundan bahsedeceğim. Hemen konuyu uzatmadan geçelim. Gümüş kazanımından biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Gümüş kazanımını şöyle göstereyim. Mumlar, mumlar. Şimdi arkadaşlar şurada bal mum var. Bunları savaşa girmeden önce ibadetten alıp gümüş kazanmak için kutlu kullanabilirsiniz. Demirciden, şurada demirci dükkanı var. Demircide. Oradan demirci dükkanına girip kullanmadığınız, bakın şurada malzemeler var ya, uzuvlar, parçalar, bunları satabilirsiniz. Buradan da gümüş kazanabilirsiniz. Yani gümüş kazanmak böyle arkadaşlar. Çoğunlukla bosslara gireceksiniz falan ve gümüş gerçekten lazım oluyor. Lejyon katkıları olsun, kadim yani soketleri açmada olsun, işte ekipman geliştirme her şeyle, yani gümüş çok önemli. Bunları boş yere harcamamanızı tavsiye ediyorum. Ve şöyle hemen Vahşi Ruh King ne oldu? Niye hareket ediyorsun? <laughs> Vahşi Ruh özleri hakkında biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar bunlar iki adet türe ayrılıyor. Bir skill anımı olarak, bir de soul enerji demiş. Yani ruh enerjisi. Bunlar şöyle arkadaşlar, her ruhun şu ikinci yeteneğini alıyor. Üçüncü değil arkadaşlar. Şu değil. İkinci yeteneğini alıyor. Ve onları şöyle diyelim extract dediniz. Yani öz seçimini yaptınız. Buradan skill'i verirsiniz. Buradan ruh enerjisine dönüştür arkadaşlar. Ben skill'den iki tane almıştım. Vulkan'da. O da şu. Blood Mist diyor. Yani ekstra bir damage sağlıyor. Onu da şöyle göstereyim. Şurada eklediğim ruhu göstereceğim. Hangisini eklemiştim ya? Tabii bir de onu bulmak problem. Şuradan eklemiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu size dördüncü bir skill sağlıyor. Yani şurada 1, 2, 3 tane var. İşte gölge ruhu, ay tutulması kılıcı ve güçlü dipçik diyor. Bu da dördüncü skill olarak, yani dördüncü yetenek olarak size geliyor. Bunları arkadaşlar seviye atlatabilirsiniz. Şöyle zaten maksimum seviyede şu an 5'te 5. Orta seviye dediğiniz zaman buradan seçip yine aynı vahşi ruhları 5. seviyeye kadar o şekilde bir seviye uyanış meyveleri de atlatabilirsiniz ki ben şu an yapmayacağım.
Bunlar böyle arkadaşlar. Birinci olarak skill olarak böyle. İkinci olarak arkadaşlar şu ruhlar. Bunlar gerçekten önemli olan kısmı. Bakın arkadaşlar şurada savaş kılıcı, büyük kılıcın simgesi var. Bunda zırh eldiven var. Savaş kılıcı ve tüfek. Yani her sınıfın zaten var. Şimdi şöyle arkadaşlar. Mesela Aurora Soul dediğiniz zaman bakın hemen gösteriyorum. İlk açılımda başvurular açık olur. Galeriye gireceksiniz. Aurora, yani bu tabi buradan bulacaksınız siz galeriden. Soul dediğiniz zaman, yani ruh dediğiniz zaman şurada Great Sword yazıyor. Yani time düşen. Bu şey demek arkadaşlar, şarjı skill'de saniye kısaltması, yani o 3 kere şarj skill'de 3 tane ne deniyor lan ona? Yani 3 kere bekliyorsunuz arkadaşlar. 3 kere şarj olmasını bekliyorsunuz diyelim. Bunu biraz daha kısaltıyor süresini. Mesela arkadaşlar burada land diyor. Yani mızrak, bu yay. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Burada bir tane şey vardı. Neredeydi lan o? Bakın mesela bu zırh eldiven falan. Bu galeriden bulabilirsiniz arkadaşlar. Bütün ruhlardan falan. Böyle, ruh kısımlarına bakıp buradan bulabilirsiniz. Bunları da aynen şöyle yapacaksınız. Diyelim bende Aurora var mı? Bakın burada Aurora var. Şurada öz sistemine tıklıyorum arkadaşlar. Hemen buradan seçiyorum. Ve parçalıyorum. Ruhu alıyorum. Bir tane daha var. Onu da alalım. Sonra arkadaşlar bunlar eklemeye geliyor. Bakın mesela ben şurada ne eklemişim buna? Aynı şekil. Başka başka kullandığım. Buna yine eklemişim. Şurada şunlara girelim. Tür olarak. Aa, burada kullandıklarım nerede ya? İşte buralardan arkadaşlar yani bunları bulacaksınız ve yükleyeceksiniz. Yani aslında koyacaksınız. O da şöyle. Diyelim buna yük koyacağız ama bunda işe yarar mı bilmiyorum. Hop. Şunu arkadaşlar taktık. Bakın şu an takıldı. Çıkarmak için de şurada var ya ok işareti. Buna basacağız. Tamam dediğiniz zaman çıkartır. Şu an eklendi arkadaşlar. Tabii ben çıkartacağım. Bu şekilde ekliyorsunuz arkadaşlar. Onlar zaten zırhlarda gözüküyor. O da şöyle ki. Gördüğünüz gibi. Bunları ekleyeceksiniz. Bunlar sizin için artı bir hasar ya da herhangi bir şey, bir güç sağlar. Bunlar bu kadar arkadaşlar. Aslında kolay bir şey ama insanlar soruyor. Neden bilmiyorum. Belki de İngilizce olduğu için tam emin olamıyorlar mı? Tabii İngilizce bilen arkadaşlar ya da oyunda uzmanlaşmış arkadaşlar bunlardan pek sormuyorlar. Şu da şöyle ki neyse bu konular bu kadar.
İkinci olarak şundan biraz bahsedeceğim. Elmas çekilişi. Arkadaşlar Instagram adresimi zaten açıklamalarda bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoyu paylaştıktan sonra birin ilk olarak yapmanız gerekenler şu şekilde. Kanalıma abone olmanız lazım. Abone olmayanlara herhangi bir ayrıcalık ya da bu çekilişte bir hak tanımıyorum. Zaten bunları en son kazanan kişi de kontrol edilecek zaten. Bu videoyu beğenmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra Instagram adresimi, yani Instagram adresi kanalımı, Instagram adresimi mi diyeyim, kanal neyse işte. Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Orada bir gönderi paylaştım. Elmas gönderisi. O gönderiyi beğenip altına oyuncu ID'nizi, yani oyuncu isminizi yorum olarak yapacaksınız arkadaşlar. Bunlar bu kadar. Pazar günü çekilişi de zaten pazar günü, yani bu ayın 11'inde saat 8'de açacağım canlı yayında canlı bir şekilde yapacağım. Bunu da söyleyeyim. Burada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Kazanan kişi ve tabi yedekler de olacak. Yedek talihliler. Bir kişiye vereceğim bu elması söylemiştim zaten. Ama şöyle ki 3 gün süresi olacak. 3 gün içinde bana ulaşması gerekiyor oyun içinden ya da Instagram'dan yazması gerekiyor. Her yerden bana ulaşabilir. Yani buradan arkadaşlar ulaştığı zaman kendisiyle de zaten önümüzdeki, yani bir sonraki videoda kendisine teyit ettireceğim elması aldığına dair. Hani burada herhangi bir yalan dolan yapmıyoruz. Eğer 3 gün içinde bana ulaşmazsa yedek talihlilere vereceğim. Birincisi kimse. O da ulaşmaz. İkincisi, üçüncüsü artık neyse. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım şimdiden hayırlı olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi, yani ileriki videoda şu da olsun, şunu da anlatır mısın yani konusunda bir aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler dilerim.